İkna ve irşat aynı şey değildir. İkna değiştirmez, irşat değiştirir. İslam'ı anlatan bu kadar insan varken İslam'ı yaşayan bu kadar az insanın olmasının sebebi ne? Aslında bunun sebebi çok açık. İnsanları belirli noktada ikna edebiliyoruz. Ancak insanları irşat edemiyoruz. Mesela bir Müslümanı namaz kılmaya ikna edebiliyorsun. En azından ya hocam haklısın, İnşallah biz de kılacağız gibi böyle biraz yumuşamasına vesile oluyor. Yani kılması gerektiğine ikna oluyor. Ancak hocalarımız, bizler o ikna ettiğimiz insanların alınlarını secdeye götürtemiyoruz. Çünkü ikna etmek inandırır ancak irşat yaptırır. İrşat değiştirir, ikna değiştirmez. Mesela bir ateistle, bir deistle konuşursunuz. Onu Allah'ın varlığına veya peygamberin gerekliliğine inandırabilirsiniz ve ikna edebilirsiniz çeşitli argüman ve delillerle. Ancak o ateisti o inandığı Allah'a secde ettiremezsiniz. O inandığı Allah için oruç tutturamazsınız. O deiste peygamberin adı anıldığında salavat getirtemezsiniz. Çünkü bunlar artık ikna dairesinden çıkar, irşat dairesine girer.